Erzurum'un Yakutiye ilçesine bağlı Şükrüpaşa semtindeki bir binanın 3. katında yangın çıktı. Korkutan olayda bir yaşlı kadın ve bir çocuk mahsur kaldı. İtfaiye ekipleri her ikisini de itfaiye sepetiyle kurtardı.
Apartman dairesinde yangın çıktı. Binadaki yaşlı kadın ve bir çocuk mahsur kaldı. Yardımlarına itfaiye ekipleri koştu. Yangın Erzurum'un Yakutiye ilçesindeki bir apartmanda meydana geldi. 4 katlı apartmanın 3. katındaki dairenin yatak odasında henüz belirlenemeyen bir nedenle yangın çıktı. İhbar üzerine olay yerine polis, itfaiye, sağlık ve doğalgaz ekipleri sevk edildi. Yangında binanın üst katında ikamet eden 68 yaşındaki kadınla başka bir dairede bulunan 6 yaşındaki Yunus Emre Düzgün mahsur kaldı. Dumandan etkilenen yaşlı kadın ve çocuğun imdadına itfaiye ekipleri yetişti. İkisi de itfaiye aracının sepetiyle kurtarıldı. İlk müdahaleleri olay yerinde yapıldı. Ardından ikisi de tedbir amaçlı Atatürk Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı.